Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ağaçlarımızı yerleştirmeye başlayalım isterseniz. Ağaçlar için Wispeople serisinin birkaç tane Birch, e, Birch Trees dediğimiz e, ağaçlarını kullanacağım. Şimdi ilk olarak File, Import, Merge diyelim. Burada bu arada kullanacağımız belki çimler ya da bitkiler olabilir. Şimdilik dursun. Buradan tekrar bir üst menüye geçiyorum. Wispeople Free üç D Models Birch Trees gördüğünüz üzere. Şimdi açalım bunu. Bu arada dediğim gibi derste kullandığımız modelleri sizler arkadaşlar indirebileceksiniz. Eğitim setimizin videolarının alt tarafından. Şimdi burada kullanacağımız ağaçlardan ben şöyle daha çok nasıl desem uzun bir ağaç bakıyorum arkadaşlar. Bu iyi mi bakalım. Şöyle on bir, şu on bire bakalım. Tab ekranı. Tabii ölçülerimiz hatalı olduğu için problem değil. Şöyle yapalım. Bakın şu ağacı şuraya yerleştireceğim. Amacım bu. Şimdi ilk olarak ağacın kalınlığına bakalım. Kalınlık küçük mü, büyük mü? Yani yeterli mi, yetersiz mi? Şöyle iyi bence. Şimdi bunu aşağı doğru indirdiğimde ağaç burada olduğunda olduğu vakit, hatta belki biraz yukarı kaldırabiliriz. Şu bölümün üzerine bir tane plane atarız arkadaşlar. Şuraya. Şu şekilde hemen yapalım aslında bir tane. Şöyle yapalım. AutoGrid'i açıyorum. Şöyle bir şey. F dört. Poligon sayımı düşürüyorum. Editable Poly. Bunu şöyle çekiyorum. Şöyle snap'lerle hizalıyorum bu arada. F üç ile hizalayalım. Şöyle içeriye çekelim. Burayı da aynı şekilde snap'lerle hizaladım. Yine şöyle içeriye çektim. Şunu da şöyle biraz götürelim. Evet, böyle olsun. Şimdi bunu da şu şekilde aşağı doğru indirelim. Hem bitki koyabileceğimiz bitkilerin olduğu hem de ağacın kökünün bulunduğu bölüm olur. Aynı zamanda buna şöyle connect'le hemen bir tane, bir tane de şuraya.
Beraberinde şöyle seçelim. Tessellate komutunu kullanacağım arkadaşlar. Tamamını seçtikten sonra. Neredesin Tessellate? Hemen bulalım seni. Paint Deformation'ı kapatalım. Element altında olabilir. Edit element altında. Komutu göremiyorum. Edit Geometry. Heh. Belki bir tane daha. Neden böyle bir şey yaptım? Buna bir de noise vereceğim arkadaşlar. Scale değerini azaltıyorum. Z ekseninde şöyle değiştiriyorum. Buradaki amacım toprağın yapısını değiştirmek. Şu şekilde. Evet, gayet iyi. Bu da şöyle oldu mu? Toprağa girecek şekilde yeterli. Şimdi burada tabii ne yapmamız lazım? Değişiklikler yapmamız lazım. Çünkü dikkat ettiğiniz üzere burada ağacımız içeride biraz kalıyor. Ben şöyle yapacağım. Şöyle şuraya çıkarttım. Hafif şöyle yukarı doğru kaldırıyorum. Sonra şu bölümü çıkarttım. Orayı da yukarı, yukarı doğru kaldırıyorum. Şu bölümü de böylelikle ağacı dışarıya çıkarmış olduk. Gördüğünüz gibi. Evet, gayet iyi. Kaplamaları vesairesi de üzerinde arkadaşlar. Neden üzerinde? Çünkü bunların kaplamalarını ben klasöre atmıştım önceden. Eğer atmadıysanız siz de yine klasöre gelelim. File, Import, Merge. Burada şu klasör içerisinde bulunan, şuradan görebiliriz. All Files bölümünden. Bakın şu kaplamaları klasörümüzün içerisine atarak devam edebilirsiniz. Şimdi bu tane bir tane attık şöyle. Bir bakalım isterseniz test render aldığımızda nasıl duruyor. Yani bu biraz fantastik bir çalışma. Hani e, bu böyle bir şey yapmayabilirsiniz siz. Bu size kalmış tamamen. Ben bu şekilde olan yapıları seviyorum. Tabi burada şöyle, bu kısım aslında içeride bir de ekstra camla kapatılmalı. Yani ağacın geçtiği bölüm kapatılmalı. Bu hani gerçek hayattan düşünecek olursak sinek, böcek ve benzeri şeylerin evin içerisine girmesini engelleyecektir. E, o tabii kişiye kalmış. E, ilaçlama vesaire doğru yapılıyorsa onlar da olabilir. Şimdi bunu yaptık. E, bunun haricinde bakın şurada bir sararma sanki var. Bunun sebebi o kaplamamızdan kaynaklı. Çizdiğimiz plane'den kaynaklı. Üzerinde herhangi bir şekilde e, ne yok? Kaplama yok. Biz de hangi kaplamayı vereceğiz? Tabii ki şunu vereceğiz.
Bizim kaplamamız yeterli bunun için. Şöyle bir de U V map atabiliriz. Bu arada şu siyah olacak arkadaşlar. Şunun rengini değiştirmemişim. Şöyle başka bir kaplama atayalım. Standart. Şöyle siyah renge çekiyorum. Metalik etkiyi açtım. Şöyle çok da siyah olmasın. Evet. Bu arada subdivis'ler, bakın şurada subdivis'ler neydi? Bizim e, materyallerimizin kalitesiydi. Kapalı. Nasıl açacaktık? Render setup. Bunu en son aşamada gösterecektim ama yine de burada görmeniz için açıyorum. Render setup'a geldikten sonra arkadaşlar Global D M C altından Use Local Subdivs yaptığınızda subdivis'lerimiz aktif hale gelecek. Bu şekilde. Evet, gayet güzel ağacımız. Şimdi bir bakalım. Ee, şurada bizim şey eklentimiz var mı? Grooveware yok. Onu daha sonra yükleriz olmazsa. Grooveware eklentisiyle sarmaşık yapımı gerçekleştireceğiz. Şimdi birkaç tane ağaç ekleyelim isterseniz arkadaşlar. File, Import, Merge diyelim. Buradan da yukarı çıkalım. Ekleyebileceğimiz başka hangi ağaçlarımız var? Hmm, buradan bakalım. Şurada Vargov Trees bölümünde ağaçlarımız var arkadaşlar. Yukarı çıkalım. R D gruba tekrardan bir bakalım. Şurada bir tane ağacımız var. Buna bir bakmak istiyorum. Hmm, çok farklı güzel değişik ağaçlar. Bunlar kullanılabilir mi? Belki küçültelim. Bu ağaçlar daha küçük ağaçlar muhtemelen. Hani belki şöyle bu tarafta, binanın bu tarafında şunu çekelim bu tarafa doğru. Evet. Bunlar olabilir. Şöyle yapalım. Bunların kaplamasını hemen bakın aşağı iniyorum.
üç D Models içerisine geliyorum. Buradan R D neredesin? R D, R D. Buradan ağaçlara gelelim. Buradan da arkadaşlar hemen şu indirdiğim Maps bölümünde olan şu iki ise sanırım bunları kopyalıyorum. Kaplamaların içerisine atıyorum. Bu şekilde daha düzenli bir şekilde istediğim bilgisayara sorunsuzca taşıyabileceğim. Şimdi buradan References, e, Asset Tracking yeniliyorum. Şu an found yaptı arkadaşlar. Yani ben göstermesem de sağ tıklayıp set path deyip yolu göstermesem de nerede yolumuz? Masa üstünde Maps. Buradan göstermesem de yine de found olduğu için sorunsuzca çalışacak. Bakın With People'ınkiler found olduğu için sorunsuzca çalışıyor. Şöyle bir bakalım. Gayet güzel görünüyor. Aynen. Kalsınlar arkadaşlar ağaçlar. E, hatta bunlardan birkaç tanesini şöyle arka tarafa da ekleyebiliriz. Bir bakalım. Stop dedim. Şimdi kopyalıyorum ama instance'la kopyalıyorum bakın. Bu önemli bir detay. Evet şöyle. Belki şu taraf olabilir. Evet. Şu diğer arkadaşı da seçelim. Onu da şöyle biraz daha getiriyorum. Açıya göre nasıl duracağını bilmediğim için şöyle rastgele ekledim. Ekstradan başka ağaçlar da ekleyebiliriz. Bu ağaçlardan bir tanesini yakın açıya ekleyebiliriz arkadaşlar. Yani hemen dibimizdeki bir açıya. Bakalım şimdi hemen. Mesela bunun aynısını alıyorum. Kameramıza yakın bir yere yerleştirelim.
Şöyle yapalım. Alt W C and Isolate diyorum. Şuradan hizalayacağım. Başka ekrandan. Hemen şöyle belki kökü görecek şekilde şu şekilde bakın. Bir şimdi bakalım. Evet, gayet güzel görünüyor. Yakın açıda da bir ağacımız olmuş oldu. Aynı zamanda bu ağacın gölgesi de bu bölüme düşeceği için daha güzel bir etki oluşturdu arkadaşlar. Gayet güzel. Belki bunu biraz küçültebiliriz. Hani biraz. Stop diyorum. Şöyle seçelim. Biraz küçültsek şöyle. Şöyle de yapabiliriz ya da. Aslında büyütmek daha mantıklı. Çünkü ben şöyle yaparsam arkadaşlar şu bölümü tamamen kapatmış olacağım. Ama büyütürsem de yapraklar yukarıdan vuracak ve daha güzel bir etki oluşacak. Evet, büyümesi daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Şunu da şöyle biraz çekelim. Sadece bu ağaçlar değil, birkaç farklı ağaç. Aynı zamanda şuraya e, kaya vesaire olabilir arkadaşlar. Aynı zamanda şu yolun uç kısımlarına birer tane bahçe aydınlatması da ekleriz. Bunun dışında e, ekleyeceğimiz zaten pek bir şey kalmıyor. Belki birkaç tane mobilya, dediğim gibi şu iç mekana birkaç tane mobilya. Sonrasında da e, artık final render'a doğru gideriz. Akabinde de gece renderine başlayacağız. Evet, gayet güzel. Bu daha iyi oldu arkadaşlar. Belki biraz daha inebilir. Şu kısım biraz daha fazla görünmesi için. Doğru şeyi yakalamanız lazım. Bu yüzden bol bol deneme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu mecbur olacak bir şey. Şöyle. Tekrardan bakalım. Sadece üst bölüme. Evet, daha iyi. Gayet iyi. Evet arkadaşlar. Bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki derste yine peyzaj işlemlerine devam edeceğiz. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.